Oğlu İdo'nun ikizleriyle yeniden dede olmanın mutluluğunu yaşayan İbrahim Tatlıses'in dokuz torunu daha var. Bunlardan üçü ise güzel kızı Zübeyde Melek Akkaş'tan. Usta oyuncu Perihan Savaş'la ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in kızları Melek Zübeyde her zaman magazinden uzak bir yaşam sürmeyi tercih etti. Annesi Perihan Savaş, babası İbrahim Tatlıses olan Melek Zübeyde Akkaş, kardeşi İdo Tatlıses'in aksine gözlerden uzak büyüdü. Güzelliği ve zarafetiyle annesine benzetilen Melek Zübeyde on altı yıl önce iş insanı Volkan Akkaş'la hayatını birleştirmişti. Melek Zübeyde Akkaş'tan evlilik yıl dönümlerinde eşiyle aşk pozu geldi. İşte İbrahim Tatlıses'in damadı Volkan Akkaş. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Perihan Savaş ve İbrahim Tatlıses'in kızları Melek Zübeyde Akkaş'ı birçok kişi tanımıyor. Şimdilerde ikiz torun sevinci yaşayan İbrahim Tatlıses'in kızı Melek Zübeyde'den ise üç torunu var. Anne ve babası tüm Türkiye tarafından tanınan ünlü iki ismin kızları Melek Zübeyde Akkaş gözlerden ve kameralardan uzak büyüdü. Perihan Savaş ve İbrahim Tatlıses'in Melek Zübeyde adında bir kızı olduğunu ilk defa duyanların ağzı açık kalıyor. Şimdilerde kırk yaşında olan Melek Zübeyde güzelliğiyle annesine benzetiliyor. Perihan Savaş sık sık sosyal medya hesabında yer verdiği kızına düşkünlüğüyle biliniyor. Perihan Savaş, gelini ve kızı Melek Zübeyde Akkaş'la paylaşımda bulunmuştu. Melek Zübeyde Akkaş erkek kardeşi İdo Tatlıses'in eşi Yasemin Şefkatli'nin Baby Shower partisinde ortaya çıkmıştı. Güzelliği ve zarafetiyle annesine benzetilen Melek Zübeyde on altı yıl önce iş insanı Volkan Akkaş'la hayatını birleştirmişti. Melek Zübeyde Akkaş'tan evlilik yıl dönümlerinde eşiyle aşk pozu geldi. İşte İbrahim Tatlıses'in damadı Volkan Akkaş. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.